Değerli katılımcılar, bugün hilafetin kaldırılmasının, öğrenim birliğinin sağlanmasının ve buna bağlı olarak çağdaş uygarlık yolunda dev bir adım atılmasının yüzüncü yılı. Kutlu olsun. Laiklik Meclisi olarak Laiklik Günü'nü Anadolu'nun kalbinde Ankara'da kutluyor oluşumuz, aynı zamanda bize laikliği kazandıran Mustafa Kemal Atatürk'e ve arkadaşlarına şükran borcumuzun ödenmesidir. Değerli dostlar, bilindiği üzere Türk Kurtuluş Savaşı'nın birbirini tamamlayan iki boyutu vardır. Birincisi, yurdun düşmandan kurtarılarak bağımsızlığın kazanılması. İkincisi ise çağdaş uygarlık hedefine ulaşılması, hatta onun aşılması idealidir. Atatürk, köhne zihniyetlerle, maziperestlikle varlığın sürdürülemeyeceğini biliyordu. Bu nedenle Kurtuluş Savaşı'na başlarken kafasında yepyeni ve bütüncül bir Türkiye tasarımı vardı. Bu çerçevede Türk Kurtuluş Savaşı iki cepheli bir mücadeleyle başarılmış bir bağımsızlık ve aydınlanma kazanımıdır. Bu devrimin somutlaşmış şekline Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Sevgili dostlar, tarihin gözü üzerimizdedir. Barışı, özgürlüğü, eşitliği, kardeşliği, kısacası insanlığı tehdit eden iki tahakküm odağı bulunmaktadır. Bunlardan birisi saltanatın, tek adamların tahakkümü, diğeri ise dinin siyasallaşmasıyla ortaya çıkan tahakkümdür. Aydınlanma, insanlığı köleleştiren bu iki tahakküme ve bunların ürettiği cehalete karşı savaştır. Aydınlanma toplumsal sekülerleşmedir. Sekülerleşme ise insanın anlayıp açıklayamadığı bir sihir dünyasından, kutsallar dünyasından aklını kullandığı bir başka dünyaya geçiş demektir. Türk Kurtuluş Savaşı tarihte olduğu gibi önce saltanatı kaldırarak, sonra Cumhuriyeti kurup hilafeti kaldırarak bu iki tahakküm odağını bastırmış ve cehaletle savaşmıştır.
Cumhuriyet devriminin tercihi bellidir. Seküler toplum, laik devlet. Atatürk bu tercihi onuncu yıl söyleminde şu şekilde dile getirmiştir. Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Ancak Osmanlı'nın bıraktığı tortu üzerinde kurulmuş cumhuriyette siyasal İslamcı bir anlayışın toplumsal tabanı olduğu biliniyor. Bugünlerde tek adam görünümlü şoven milliyetçilik ile siyasal İslamcı dincilik el ele vererek şeriat çığlıkları atmaya, anayasal bir ilke olan laikliği hedef almaya başladı. Bu tehdit karşısında uyanık kalmakla birlikte kötümser olmamız gerekmiyor. İşte buradayız. Bu toprakların mayasını oluşturan Hacı Bektaşlar, Mevlana'lar, Yunuslar, Pir Sultanlar, Bedrettinlerin ruhu, özgürlüğün, kardeşliğin, barışın ruhu kötülüğe geçit vermeyecektir. Sarayla, saltanatla, şatafatla, gösterişle, yalanla, zulümle, haramla, zorbalıkla özdeş sayılan Emevi Arap anlayışı bu topraklarda yeşeremeyecektir. Sözlerime şair Adnan Yücel'in mısralarıyla sözle, son vermek istiyorum. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açar üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarınlara gidenler kalır, bir de yarın için direnenler. Yaşasın laiklik, yaşasın Cumhuriyet.